Arkadaşlar, Oto Start kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz iki bin on yedi model Fiat Egea'nın Urban paket donanıma sahip versiyonu. Aracın tasarımına geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yapayım. Şimdi bildiğiniz üzere Fiat Türkiye'de en çok satan marka, Egea'da sınıfında en çok satan model oldu zamanında. Hala da öyle, hala da çok satıyor. Ee, Fiat Egea'yı çıkarmadan önce reklamlarda Egea'nın görselini çok yayınlamamıştı. Böyle gölgeli fotoğraflar, gölgeli videolar yayınlamıştı. Beklentiyi yükseltmişti. Gerçekten de bunu görseli paylaştığında insanlar bunun, aa, Fiat gerçekten çıtayı birkaç tık ileriye taşımış dediler. Bence tasarım çok hoş arabanın. Ee, dediğim gibi Fiat biraz daha ucuz tasarım yapan bir modeldi. Fakat e, Egea'da maliyetli işlere girmiş. Mesela maliyetli iş ne derseniz, örnek veriyorum, aracın kaputundan başlayalım. Kaputunda gördüğünüz gibi dört noktada gölge oyunu yapılmış. Bunların hepsi, bütün girdi çıktılar, kapıda yapılan bütün girdi çıktılar arkadaşlar firmaya ekstra maliyet. Önden baktığımızda aracın ince uzun e, panjurun içine doğru girinti yapmış far grubunu görüyorsunuz. Urban pakette L E D donanım yok. Fakat üst pakette L E D gündüz farı var. E, nokta şeklinde. Orta panjurumuz ise krom detaylar var. Arabaya biraz daha premium bir görüntü katmış. Kromajlı bir çerçeve var. Sis farları ise tamponun iki köşesine yerleştirilmiş. Bu da tamponu biraz daha geniş ve sportif gösteriyor. Yavaş yavaş yan tarafına geçelim aracın. Yan tarafında neler var diye. Evet arkadaşlar, aracın yan tasarımında da ön tasarımda olduğu gibi gölge oyunlarını kullanmış. Yani yandan baktığınızda araba aslında çok uzun gibi değil. Fakat iç hacmi arabanın geniş. İçine geçtiğimizde onu anlatacağız. Mesela çamurluk kısmında bir omuz çizgisi kapılardan devam ediyor ta arka e, stop farına kadar. Bu çamurlukta bir sinyal grubu yer alıyor. Arabada alaşımlı bir jantımız var. E, aynalarda kapanma özelliği yok. Fakat güzel bir detay, kapı kollarında krom kaplama var arkadaşlar bu donanımda. Yavaş yavaş arabanın arkasına doğru geçelim. Evet, Egea'nın arka tasarımına baktığımızda ön tasarım gibi benim arka tasarım daha çok hoşuma gidiyor hatta. C şeklinde bir stop grubu var arkadaşlar. Yalnız stop grubunun çok küçük bir parçası bagaj kapağına taşıyor. Onun altında güzel bir tampon grubu var. Köşelerde reflektörler var. Aracın standart donanımında arka park sensörü var arkadaşlar. Bu güzel bir detay. Şimdi aracın bagajını açayım. Fakat bagajını açmadan önce size anahtarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi biraz kalın, büyük bir anahtar var. Arkasında herhangi bir e, logo vesaire yazı yok. Şöyle sustalı şekilde bir anahtar var. Bagajını hem içeriden açabiliyoruz, hem buradan açabiliyoruz, hem de anahtardan çift basıp şu şekilde açabiliyoruz arkadaşlar. Bagaj böyle kendi kendine açılıyor.
Şimdi Egea'nın en iddialı olduğu yerlerden birisi de bagajı. beş yüz yirmi litre aracda e, bagaj kapasitesi var. Oldukça geniş. C sınıfında pek çok araçtan daha önde ve bagajın sağında ve solunda şöyle gösteriyorum. Yumuşak malzemeler kullanılmış. Yukarıda bir havalandırma grubu, e, pardon, bir aydınlatma grubu yer arıyor, alıyor. E, bu aracımız serviste L P G montajı yapılmış bir araç arkadaşlar. E, burada küçük bir istetme var. Gördüğünüz gibi küçük boyutta bir istetme var. İstetmenin yerinde L P G tankeri yer alıyor. Bagaj için söyleyeceklerim bu kadar. Şuradan bir kapatma şeyi var mı? Yok. Bu mesela eksi bir detay. Aracın bagajını kapatırken kaputa değmek zorunda kalıyorsunuz. Dış tasarımla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Hatta birkaç ufak şey söyleyeyim bitirmeden önce. Şöyle yan tasarımla ilgili bir şeyler daha söyleyeyim. Şimdi şuradan açıyorum. Depo kapağının dolum yerinde L P G dolumu var. Ee, servisinde takıldığı için buraya entegre edilmiş. Gördüğünüz gibi şuralarda bile gölge oyunları devam ediyor aracın. Bu da aracın daha büyük görünmesine, cam boyunun daha büyük görünmesine katkı sağlıyor. Aynı şekilde Fiat'ın e, yukarıda da gölge oyunu yapmışlar. Aracı e, özellikle aracı yukarıdan baktığınızda, e, yukarı bir yerden baktığınızda aracın üst kaputunun gölge oyunlarını görebiliyorsunuz. Son bir şey daha söylüyorum arkadaşlar. Aracımızda e, dört adet disk yok. Arkalarda kampana frenler mevcut. Bunu da söyledikten sonra iç koltuklara geçelim. Önce arka taraftan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, arabanın arka koltuklarındayız. Kapılardan başlayalım. Şimdi kapılarda genelde sert malzeme kullanılmış. Fakat yolcunun kolunu koyacağı yerler yumuşak bir süngerle kaplanmış. Üzerinde bir kumaş var. Otomatik cam açma tuşları var. Arka kapıda e, sürücü koltuğu bana göre ayarlı. bir yetmiş dört boyundayım ve oldukça iyi bir diz mesafesi var. Ayağım da koltuğun altına tam olmasa da giriyor denebilir. Yukarıda da üç dört parmak bir baş mesafesi var. Yani dış tasarımda söylemiştik. Araba dışarıdan aslında biraz küçük gibi dursa da iç hacmi gerçekten geniş. Yani C sınıfı pek çok araçla yarışır seviyede. Ee, eksilerini söylüyorum. Arkada bir kol dayamamız yok. Herhangi bir bardaklığımız yok. Havalandırmamız yok. U S B A U X girişi yok. Ve koltuklarda e, sele yok arkadaşlar. Bunlar eksileri ama yukarıda aydınlatma grubumuz yer alıyor ve kapı tutamaçları da yer alıyor. Ön tasarıma geçmeden önce tavanla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Aracın tavan kaplaması gerçekten kaliteli duruyor arkadaşlar. Gri bir kaplama var. Yani kumaşı falan oldukça hoş duruyor. E, kaputtaki gölge oyunu tavanda da var hatta. Tavanda da orta tarafta biraz kabartmalı bir tavan yapılmış. Güzel bir detay. Şimdi ön tarafa geçelim. Bir de sürücü koltuğunda ne var onlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, aracın sürücü kokpitindeyiz.
Önce hemen karşımdan başlıyorum. Güzel bir direksiyon simidi var. Deri kaplı bir direksiyon simidi. Ee, direksiyon simidinde kontrol tuşları yer alıyor. Bluetooth tuşu yer alıyor. Karşımda güzel bir ekran var. Buna sürüşte değineceğim. Onun için burayı atlıyorum. Sol tarafta aydınlatma e, tuşlarını görüyorsunuz. Farları kontrol edeceğimiz ve E S P'yi kapatacağımız tuşları görüyorsunuz. Aracın orta tarafına gelirsek işte burası yumuşak malzeme arkadaşlar. Fiat'ı tebrik etmek lazım. Burada yumuşak bir malzeme kullanmış. Bir kromajlı parça kullanmış. Arabanın içine renk katmış. Ee, hemen ortada bir ekranımız var. Bu urban paket olduğu için böyle küçük bir ekran var. Eğer ki bu aracı Plus paketli bir üst paketini alırsanız bu ekran tablet şeklinde yukarıya geliyor ve kokpit bayağı bir değişmiş oluyor aslında. Araç değişmiş gibi oluyor yani o kadar fark ediyor. Ee, hemen e, multimedyanın altında iki tane havalandırma kanalı ve burada aracın direksiyonunu City moduna geçireceğimiz bir tuş, bagaj açma tuşu, kilit tuşları yer alıyor. Onun altında ise dijital bir klima var arkadaşlar. Klima tuşları oldukça güzel, hissiyatları da güzel. Hemen altında geniş bir saklama gözü var. Buraya büyük telefonlar sığıyor. on iki voltluk soket, A U X, U S B girişi var. Arabanın e, L P G göstergesi de burada. Serviste Landirenzo marka takılmış. Arkasında çok küçük bir boya sahip vitesi var arkadaşlar. Kromajla kaplanmış. Hemen onun arkasında iki tane bardaklığımız var. Yukarısında ise ileri geri hareket ettirilebilen ve şöyle açtığımızda geniş sayılabilecek şekilde bir kol dayama mevcut. İçeriden söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi sürüşe geçelim. Detaylı incelememizi sürüşte yapalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Egea'nın sürüşünden başlıyoruz. Şimdi anahtarı on konuma getirdiğimde kadran selamlaması var aracın. Güzel bir özellik. Yavaştan yola çıkalım şimdi. Evet, şimdi her zaman olduğu gibi aracın önce ben ideal oturuş pozisyondayım ve görüş açılarından bahsedeyim. Şimdi işte dışarıda aracın küçük duruyor demiştik ya boyut olarak. İlk sürücü koltuğunda oturduğumda onu hissediyorum ben. Ön cam bana biraz daha küçük gibi geldi. Özellikle A sütunları aşağı doğru yuvarlak bir şekilde kapanıyor. Ee, yani çok bir kör nokta oluşturmuyor. Yukarısından bakıyorum ben koltuğumu yukarı ayarladığım için. Yan camlar oldukça geniş. Fakat yan iki ayna da biraz daha küçük ve e, dış bükey bir açısı yok. Ekstra bir görüş alanı katmıyor size.
Onun dışında şoför içeride rahat mı derseniz, şu an oturduğum koltuk oldukça rahat arkadaşlar. Yani kumaşını çok bir kaliteli bulduğumu söyleyemem ama koltuk rahat, süngeri rahat, hafif sert bir süngeri var. Yanal destekleri de iyi. Yani, e, bu sınıftaki ihtiyaçları bence karşılar. Koltuk beni sarıyor. Onun dışında direksiyondan bahsedeyim. Deri kaplı bir direksiyon var. Ne kalın ne ince bir direksiyon simidi. Gayet güzel bir direksiyon simidi fakat biraz büyük bir direksiyon simidi. Şimdi Fiat'ın direksiyonları, şimdi artık yeni direksiyonları hep böyle yuvarlak e, temalı. Neden böyle yapıyor derseniz, şimdi Fiat Avrupa'da ve dünyada hatta şöyle bir reklam politikasıyla yola çıkmıştı arkadaşlar. E, bütün araçların önden görsellerini almışlar ve bir de Fiat Panda'nın bir görselini almışlar. Hani trafikte yeterince kızgın surat var. Trafiğe birazcık biz neşe katalım gibi böyle daha yuvarlak, daha oval, daha sevimli hatlı e, tasarımlar yapacaklarını oradan söylemişlerdi. Şimdi o tasarımın devam eden, içeride devam eden kısmı ise bu direksiyon. Yani bu direksiyon bence e, Fiat Panda'ya falan çok yakışıyor. Fakat Egea biraz daha böyle dışarıdan bakınca böyle sportif duran bir araç. Onun için ben bunda biraz daha sportif bir direksiyon bekliyordum. Ama gene de direksiyonun yapısı gayet güzel. Ön tarafta ise şuradan sol tarafa dönüyorum. Ön tarafta ise güzel bir kadran var. Alttaki led ışıkları çok hoş, gayet okunaklı. İbreler kırmızı, yazılar beyaz renkte. Hemen ortasında T F T bir ekran var. Ee, direksiyondan menüler arasında geçiş yapabiliyorum. Yani ekranını ben beğendim bu arabanın. Daha sonra e, şoför için güzel bir kol dayama yapılmış. Kol dayama ileri geri hareket edebiliyor. Bu da güzel detaylar arasında. Onun dışında arkadaşlar e, Fiat Egea'da tasarım, kokpit tasarımı, e, gene bunu da sevenler ve sevmeyenler diye ikiye ayrılıyor bence otomobilciler arasında. Düz bir kokpit var. E, mesela Toyota Corolla'da da vardı bu kokpit tasarımı, düzdü. Ama ben biraz daha böyle eğimli, hafif e, böyle yumuşak bir kokpiti beğeniyorum. Yalnız bu da oldukça güzel. İç tasarımında söylediğimiz gibi eğer aracı bir üst paketle satın alırsanız burası bayağı farklı bir araçmış gibi gelecek. Çünkü bu multimedya yukarıda bir tablet gibi e, konumlandırılacak ve burası gayet değişik bir hava kazanıyor o zaman. Onun dışında arkadaşlar aracın konforundan bahsedelim. Şimdi aracın süspansiyonlarını söyleyeyim ben. Çok sert bir süspansiyonu yok aracın. Yumuşak bir süspansiyonu var. Fakat sağa sola yatırmada da çok da yatıyor da diyemeyiz. Hani gene güzel ayarlanmış. Yani süspansiyonları kararında, dozunda bir süspansiyon var.
İçeriden herhangi bir trim sesi almadım ben. Mesela yamalardan geçiyoruz. Şuradan çukurdan geçiyoruz. Tekrar geçelim. Öyle çok bir trim sesi gelmiyor araçtan. Gerçekten güzel bu da. Yalıtım seviyesi ise aracın yalıtımı işte Fiat seviyesinde, C sınıfının ortalamasında diyelim. Öyle üst seviyelerde bir yalıtımı yok. Ee, yol sesini özellikle yüz kilometreden sonra bir yol sesini uğultu şeklinde alıyor. Rüzgar sesini ise daha az alıyor. Bunun sebebi de yan aynalar gerçekten küçük. Ondan dolayı bir de arabanın sürtünme katsayısı oldukça az. Ondan dolayı rüzgar sesini araç azalıyor. Yani konforlu bir sürüş yapar mısınız? Yaparsınız. Arka tarafta da yeterince zaten diz mesafesi vardı. Genel olarak konforu gayet iyi aracın. Evet arkadaşlar, aracın motor ve şanzımandan bahsediyorduk. Ee, şimdi araçta doksan beş beygirlik bir nokta dört litre atmosferik bir motor yer alıyor. Ee, yüz yirmi yedi Newton tork var araçta. Tork verisi böyle fabrikasyon veri olarak biraz düşük gibi duruyor ama size hissettirdiği çok da düşük değil. Çünkü arabanın kilosu hafif. Ee, yani kendi sınıfındaki araçlarla kıyaslarsak çok bir geride kalmıyor tork olarak. Yani rampalarda filan. Şimdi şöyle, öbür videolarda da bahsettik hatta, bunu tekrar söyleyelim. Eğer ki atmosferik motor kullanıyorsanız rampada bu aracı üç bin devirin üzerinde tutmanız gerekiyor. Eğer üç bin devirin altında ekonomik sürmek için öyle o devir seviyesinde tutarsanız atmosferik araçlar düşük torka sahip oldukları için rampada bayılırlar. Ama devri yüksek tutarsanız size daha fazla güç verirler. Çünkü, e, bunların tork eğrisi daha yukarıki devirlerde tam olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu araç da aynı şekilde, e, yani ne öldürür ne güldürür bir motor. Düşük bir tüketimi var. Şimdi ara hızlanmayı mesela şöyle gösteriyorum. Dip gaz yapıyorum. Öyle çok atak bir araç değil. altı ileri bir vites var şu an. Evet, altmış dokuz, yetmiş. Yani çok hızlı bir araç değil. Sınıfındakilerle şöyle bir kıyaslayayım ben size. Mesela Toyota Corolla var bir otuz üç. Mesela Opel Astra J var bir altı. Ee, Focus var bir altı. Onların gerisinde kalabilecek bir motor. Özellikle ara hızlanma olarak. Şimdi şuradan döndüğümüzde bir sıfırdan bir kalkış göstereyim ben size. Ama onun dışında yakıt tüketimi olarak düşük bir tüketim verisine sahip. Şu an altıncı vitesi aldım. iki bin devirde seksen ile gidiyoruz arkadaşlar.
Ya hız yapmak için bir araç değil. Eğer ki beklentiniz çok yüksek performans, biraz daha hızlanma, ara hız yaparım, sollarım ben diyorsanız bu araç sizin işinizi tam anlamıyla görmeyecektir. Ama ben sakin kullanıyorum, benim için yakıt tüketimi önemli diyorsanız Egea ihtiyacınızı karşılayacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi önümüze de araçlar geldi. Şuradan test sürüşü yaptığımız yer sürücü adaylarının eğitim yeri olduğundan dolayı birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar kırk kilometreden üçüncü vitese dip gaz yaptım ben. yetmiş. Şimdi doksan. Evet, gördüğünüz gibi araba çok ani bir hızlanma içinde değil. Yani böyle biraz daha yavaş, biraz daha ağırdan alıyor kendini. Ee, yalnız dediğim gibi arkadaşlar üç bin devirin üzerinde tutmanız lazım. Eğer ki onun altında tutarsanız oldukça performanssız gelecek bu araç size. Yani biraz daha üç bin performans diyorsanız yüksek devirlerde tutmanız gerekiyor. Ekonomi istiyorsanız da aşağıda tutmanız gerekiyor. Onun dışında şanzımanı altı ileri bir şanzımanı var. Şimdi viteste yani kısa geçişleri var vitesin. Fakat şöyle viteste biraz yani boşluk hissediyorum ben. Hani eski arabalarda olan boşa aldığınızda o sallanma hissiyatı bunda da var. Fakat mesela dördüncü vitese attım. Vites böyle bir santim daha geriye gidiyor. İşte bu biraz daha ucuza kaçmadan, biraz maliyetten kısmadan kaynaklı ufak tefek eksiklikler arkadaşlar. Onun dışında benim söyleyeceklerim, kendi gözlemlerim bu kadar. Ara ara tekrar söyleyeceğim. Şimdi aracın sahibi Ahmet abimiz yanımızda. Kendisi elektrik elektronik mühendisi, üniversitede hoca. Bu aracı yıllardır kullanıyor. Bir de ondan e, detaylı bilgi, sürüş bilgisi, uzun süre kullanım bilgisi alalım isterseniz. Evet Ahmet abi, sen ne diyorsun aracın genel olarak konforuna, motoruna, şanzımanına?
Zaten arabayı çok güzel anlattın Emre. Ee, bütün detaylarına, ince e, özelliklerine hepsine değindin. De, e, bahsettiğin gibi arabadan performans bekleyenler için bir araba değil. Tamamen e, yakıt e, tüketimi konusunda çok tutumlu bir araç. Ee, özellikle L P G'de oldukça çok az yakan, e, belki e, bu sınıfta en az yakan araçlardan birisi diyebilirim. E, uzun yol e, için biraz yorabilir insanı. Fakat şehir içinde tamamen ideal e, ve e, fiyat performans arabası diyebilirim.
E,
Şimdi seni biliyorum abi, uzun yola çok gidiyorsun memleketten dolayı.
hı hı.
Uzun yolda bu arabanın konforunu nasıl buluyorsun? Yani alan adamlar veya şöyle biraz bize kıyaslama yaparsan diğer kullandığın araçlarla, özellikle önceden sende Focus vardı diye biliyorum. Focus'la birkaç kıyaslama yaparsan.
Evet, evet, e, çok güzel bir şey e, yere değindin Emre. E, Focus, e, yıllarca Focus kullandım ben. E, Focus'la bunu kıyaslamak gerekirse kesinlikle konfor olarak tartışmasız Focus diyebilirim. E, fakat daha öncesinde ben fo- e, dizel araç çok kullandım. Evet, benzinli araba da kullandım açıkçası ama bu arabada turbo olmadığı için e, performans olarak uzun yolda e, yokuşlarda özellikle vites düşürmek zorunda ve yüksek devirde kullanmak zorundasın.
Evet.
E, konfor olarak ise daha e, yorucu diyebilirim. Hani bir Volkswagen serisi veya bir Focus veya bir Toyota'lardan e, bir tık daha aşağıda diyebilirim konfor olarak.
Ama tabii fiyatını düşününce, yani şimdi bu aracın şu an arkadaşlar iki bin on yedi model Urban L P G'li bir araç almak istiyorsanız sahibinden nokta com'dan veya diğer, e, otomobil satış sitelerinden baktığınızda yüz yirmi yüz otuz bin lira bandında alabiliyorsunuz. Bu arabayı, e, bu modelde diğer markalardan bir araç alamıyorsunuz maalesef, değil mi?
Evet, kesinlikle.
En yakın benim bildiğim Corolla var. Hatta bir Corolla ile bunun bir karşılaştırma videosunu yapmak istiyoruz.
Hı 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 hı.
Ee, bir otuz üç Corolla o da. Yani onlarla düşünüldüğünde evet biraz daha ucuz fakat tasarım olarak güzel. Yani iç kalite olarak güzel. Direksiyonu güzel arabanın. Ben bir de direksiyon hissiyatından bahsedeyim. Özellikle şimdi City modu açık. Araçta bir City modu var arkadaşlar. Fiat kullananlar bilir. Fiat serisinde çok var bu mod. Ee, City modu moduna aldığınızda elektrikli olan direksiyon çok daha hafif oluyor. Ee, yüksek hızlarda sertleşiyor. Fakat arabanın spor bir araba olmadığını, e, direksiyondan da hissedebiliyorsunuz. Yani çok bir sertleşme yok. Yüksek sürede biraz evvel doksana falan çıktığımızda araba en ufak tefek hareketlerde, e, hemen kafasını sağa sola eğiyor. Yani biraz daha böyle direksiyon sertliği isterdim. Özellikle ben direksiyon ve vitesin böyle biraz şey olduğunu düşünüyorum. Ya biraz ucuza kaçılmış gibi düşünüyorum yani.
E, Viteslerde boşluk var. E, zaten az önce de bahsettin.
Değil mi?
Bir yaklaşık bir buçuk iki santim oynama yapıyor. O da e, fiyatını e, ucuz tutabilmek için, düşük tutabilmek için e, işçilikten kaçılmış diyebiliriz. E, ama genel olarak e, güzel bir araba. Kesinlikle e, kullanışlı bir araba.
Evet. Şuradan bir sıfır yüz yapalım bu arada. Evet arkadaşlar, şu an sıfırdan hafif eğimli bir yerdeyiz. Dip gaz yaptım.
Evet, ilk üç vites gayet iyi. Tabii biraz eğim var aşağı doğru. İlk üç vites gayet iyi ama üçten sonra dördüncü, beşinci viteslerde araba artık tamam benim süratim buralar, beni çok fazla yorma diyor yani hani. Onun dışında güzel bir araç ama.
Güzel bir araç. Bir avantajı da e, yanılmıyorsam beş yıl garantiyle satıyor Fiat bu arabaları ve servis maliyetleri çok ucuz.
Evet. Hem de L P G'de de garanti veriyor değil mi?
Tabii L P G dahil beş yıl garanti. L P G ile beraber zaten kendi direkt İtalya'dan gelen Landirenzo marka bir e, L P G kiti takıyor. Servis dışında takılanlar garanti dışı. E, direkt kendi servisinde takıldığı için çok e, başarılı, uyumlu bir L P G kiti diyebilirim.
Evet. Araç için söyleyeceklerimiz aşağı yukarı bunlar. Peki son bir şey daha söyleyeyim. Ee, sen bu arabayı uzun süre kullandın abi. Sen arkadaşlara tavsiye eder misin? Veya kime tavsiye edersin? Kimler bu aracı alsın?
Evet. E, öncelikli olarak sıfır e, fiyatlarını baz alarak konuşuyorum açıkçası.
Evet.
Sıfır arabaya binmek isteyip de e, bütçesi az olan insanlar, bütçesi kısıtlı olan insanlar bu arabayı kesinlikle alabilirler. Çünkü e, şu an yeni vergilendirme sisteminden de araç fiyatlarının e, fahiş bir fiyata çıktığını, yani ortalama iki yüz bin liranın üzerine çıktığını söyleyebiliriz.
Evet, aynen.
E, bu araba yüz otuz yüz kırk bandında e, fiyattan rahatlıkla alınabilir sıfır bir araba almak isteyen için. Zaten e, donanımlı bir araba. E, ilk çıktığında fiyatında mottosu buydu. E, bu fiyata daha donanımlı bir araç bulabiliyorsanız gidin onu alın diye. Çünkü yokuş kalkış desteği, otomatik klima, e, park sensörü, alüminyum alaşımlı jantlar, e, elektrikli direksiyon, birçok avantajı var aracın. Elektrikli ısıtmalı yan aynalar. E, o yüzden e, bu fiyat bandında kesinlikle alınabilir.
Evet. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Son bir şey daha söyleyeyim. İkinci eli kuvvetli bir araba ya. İkinci elde yani sahibinden de görüyorum sık sık e, araç çok hızlı satılıyor.
Evet.
Müşterisi çok bu arabanın yani.
Çok tutulan bir araç. E, kolay kolay arıza yapan bir araç değil. Fiyatın e, servis fiyatları çok ucuz.
Servis fiyatları da ucuz bir de. Yani evet.
Hani tahmin ettiğinizden daha ucuz diyebilirim.
Hiç servis dışına götürmeden insanlar gayet rahat bir şekilde bakımını yaptırabilir.
Kesinlikle. Sanayi ile yaklaşık aynı fiyatları e, söylüyorlar serviste de. O yüzden hiç sanayiye gitmenize bile gerek kalmıyor.
Evet, bu da güzel bir detay. Yani eksisi ve artısı olan bir araba.
Kesinlikle beş yıl yüz elli bin kilometre garantili. E, zaten yüz elli bin doldurmanız için yılda otuz bin kilometre gibi bir e, kilometre yapmanız gerekiyor. O da çok büyük bir rakam. E, rahatlıkla e, işinizi fazlasıyla, ihtiyacınızı fazlasıyla görecek bir araba.
Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Var mı abi eklemek istediğim bir şey?
Bunda bir dezavantajdan bahsetmek istiyorum açıkçası. E, Park ederken ya da e, durduğumuzda ana tali yoldan ana yola çıkarken arabayı durdurduktan sonra e, sağa sola bakarken şu köşe e, noktaları aracın kör noktası. Arkadan gelen aracı göremiyoruz.
Evet, arka taraf.
Şu yan çıtalar e, kesinlikle kör nokta oluşturuyor. O çok e, düşünülmeden.
Evet. Bir de aynalar da küçük. O şey gibi.
Evet, aynalar da küçük kesinlikle. Ona da katılıyorum.
Evet.
E, ama onun haricinde e, gayet başarılı, sıkıntısız bir araba.
Evet arkadaşlar, söyleyeceklerimiz bu kadar. Artıları eksileriyle Fiat Egea budur. Almak isteyen arkadaşlara umarım güzel bir e, video olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Siz beğenirseniz, abone olursanız biz daha çok arabaya ulaşırız. Daha güzel videolar çekeriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi günler.